Merhaba arkadaşlar. Yine matematik çalışmaya devam ediyoruz. Bir konu rasyonel sayılar. Burada basit bir soruyu aldım ilk başta. Daha sonraki sorular kendi çözemediğim, yanlış yaptığım soruların daha sonra çözdüğüm şekilleriyle sizlere göstereceğim inşallah. Şimdi burada bize x'in değerlerini bulmamızı istemiş muhtemelen. Basit kesir demek payı paydasından küçük veyahut da toplamı 1 etmeyen kesir demektir. Pozitif demek ise bir sıfırdan büyük. Yani bu basit kesirin negatifi de var aslında. Yani oraya da düşünebiliriz ama bize burada pozitif basit kesir dediğine göre 2x eksi 5 sıfırdan büyük olmalı ve 7'den de küçük olmalı. Burada işlemleri yaparsak x'in 5 bölü 2 ile 6 arasında olduğunu buluyoruz. Burada 5'i bu tarafa bu tarafa atıyoruz. 2'ye bölüyoruz daha sonra x'i yalnız bırakmak için. Buradan 2,5'tan büyük en küçük sayı 3'tür. Ve son arada 4 vardır. Ve 6'dan küçük en büyük sayı da 5'tir. Yani 3, 4, 5 bu x'in alabileceği değerlerdir bu şartla beraber. Şimdi burada sık sık çıkan, kafa karıştıran böyle <laughs> gıcık bir soru tipi bu. Dikkat ederseniz burada bir tam sayı, burada bir kesirli ifade var. 2 artı, bakın şurası burayla aynı. Yani bu kendini tekrar ediyor sürekli. Kendi içinde böyle sonsuza kadar gidiyor tekrar ede ede. Şimdi ben şuraya bu devam eden toplama bir şey verdim. A dedim buna. Şimdi buna A dedim ama bu da bunun aynısı zaten. Yani sonuçta bunu 100 tane terim yazıp toplasak aynı yani yaklaşık olur. Hani demek istediğim aynısı aslında. Şimdi bunu yazarsak buraya 2 artı A bölü 5 eşittir A diye. Bunun başka yolu yok arkadaşlar. Bunu böyle çözeceğiz. Yani bunun başka vardır elbette böyle çok hani komplike şey ama bu en basiti bu yani. 2 artı A bölü 5 eşittir A. Şimdi buradan çözersek A bölü 5 eşittir A eksi 2. A eşittir 5A eksi 10. Buradan A'yı 5 bölü 2 buluyoruz. Yani demek istediğim şu ifade 5 bölü 2'ymiş. Hatta şurası da 5 bölü 2 ama yani bize sorulan burası olduğu için buranın ifadesi 5 bölü 2. Yani bunun çözümü başka türlü olmuyor. Bunun çözümü böyle oluyor ancak. Şimdi burada bu kesre bir asal sayı demiş bize. Bu şekilde yazılmış bir kesiri 3x ile 28'e ayrı ayrı parçalayabiliriz. Yani 3x bölü x artı 28 bölü x şeklinde. Eğer bunu yaparsak burası 3 çıkar. X'ler gider. 28 bölü x artı 3 bizim asal sayımız demektir bu. Şimdi biz eğer x'e 14 verirsek burası 2 çıkar. 3 ile topladığımızda 5 yapar, asal sayıdır. Bir tanesi x eşittir 14.
X'lerimizin. Ondan sonra x'e 7 verirsek burası 4 çıkar. 4 artı 3 7 çıkar. Bu da asal sayıdır. Bu da bir değerimiz. Bizim x'in bu şartı sağlayan bir değeri. X'e 2 verirsek 14 çıkar burası. 14 artı 3 17. Bu da asal sayı. Bu da tamam. X'e 1 verirsek de 28 artı 31'den bu da asal sayı. Buraya tiki koymamışım ama tik var burada. Yani kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane x'in değeri var. Burada da küme şeklinde yazdım. Yani bu şartı sağlayan x'ler bunlardır. Şimdi burada bunu yanlış yaptığım sorulardan bir tanesi. Kafa karışıyor. Şimdi bir kere öncelikle şunlara bir söyleyeyim. Bu üstü çizili rakamlar tekrar eden anlamına geliyor. Yani mesela B'yi yazarsak x bölü 0,13333. Yani bu sonsuza kadar gidiyor. Aslında şuraya çizgi koymam gerekiyordu. Koymamışım. Bunu yaklaşık olarak ifade edelim. A ise A'da böyle bir devretme yok. Direkt 0 0 yazarak karşılaştırmaya imkan sağlıyoruz. Yani aynı basamaklarda olsun ki karşılaştıralım. Yoksa göremeyebiliriz. Burada da 20 şey yapıyormuş. Tekrar ediyormuş, devrediyormuş. Bunu da 20 20 diye yazdık. Şimdi normalde aslında yani bu pozitif sayılar için paydası küçük olan daha büyüktür. Ama burada sorunun başında x'e negatif demiş. Bu yüzden paydası küçük olan daha küçük oluyor. Yani burada x'i bu sayı şu daha küçükmüş pardon. En küçüğü bu galiba şeyin paydaların. B o zaman küçük olacak, en küçük olacak. Daha sonra A, daha sonra C gelecek. Çünkü 1500 ile 2020'yi de kıyaslarsak A da C'den küçük. Yani bu negatiflik pozitiflik meselesi tam olayı karıştırıyor. Biraz terse yatırıyor adamı. Yani ters köşe oluyor. Bunu dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi burada bize A'nın alacağı değerlerin toplamını sormuş. Şimdi bu üçü bir dağıtalım şu sağa sola. Eksi 6 küçüktür 1 eksi A küçüktür 21. Bu üçü buraya attık. 21 buraya attık. Eksi 6. Şimdi 1'i de dağıtalım. Çıkarma işlemi yapacağız. Eksi 7 20 arasında kaldı. Şimdi A'yı eksi bu eşitsizliği eksi 1 ile çarpacağız. O zaman eşitsizlik yön değiştirir arkadaşlar. 7 büyüktür, A büyüktür, eksi 20 olur. Şimdi burada ben şöyle ufakça bir yazdım. 6'dan başlıyor farkındaysanız. Yani burada 6 sınırlı. 6 ile sınırlı. Ya 7 ile sınırlı ama 7 olamayacağına göre çünkü eşit işareti yok. 6 oluyor. Şimdi buraya yazdım ben. 6'dan başlıyor. 5'e, 4'e, 0'a geliyor. Tekrar öbür tarafa geçiyor eksiye. Eksi 1, eksi 2, eksi 6'ya geliyor. Şimdi zaten şuranın toplamı 0'dır. Bunlarla uğraşmaya gerek yok. Yani şuranın toplamı simetriktir bu. Yani sağda eksi 6, solda 6. Sağda eksi 5, solda 5. Burası gider. Şimdi bizim uğraşmamız gereken yer şurası. Bunu ben elimle de topluyorum bazen ama zaman kaybı oluyor. İşlem hatası çok olabiliyor. Şimdi burada yaptığım işlem buradaki bu terimlerin içindeki 7'yi şöyle bir dışarı alayım dedim ben. Yani oradan ayırayım.
Burada sayarsak 12 tane mi 13 tane, bir dakika saymamız lazım onu aslında ama. Ha evet saydım ben, evet 13 tane terim var. Şimdi 13 tane terim içinden bütün 7'leri çekiyorum. Eksi 13 çarpı 7. Burada eksi olduğu için bunlar da eksi oldu. Burada ne kaldı diğer tarafta? 7'leri çekince burada 0 kaldı. Burada eksi 1 kaldı. Pardon. Evet eksi 1 ama yani şurada eksi var. 1 kaldı. 2 kaldı. Bu şekilde 12'ye kadar gidiyor. Çünkü 13 terim var. Şimdi bu işlemi yaparsak burası eksi 91. Bu toplamın da kısa yolu 12 artı 12 çarpı 13 bölü 2'dir. Yani bunun bir fazlasını 2'ye bölerek buluruz. Bunun kısa yolu budur. Buradan eksi 169 çıkıyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Biraz hızlı oldu. Umarım faydalanırsınız. Aman dikkat edelim böyle sorulara. Ben de çok yanlış yapıyorum.